Değerli dostlar, bugün size bilimin sınırlarını zorlayan ve insanlık tarihine geçecek bir gelişmeden bahsedeceğim. Ama önce şu soruyu soralım. Bugüne kadar bize ne dediler? İmkansız dediler, olmaz dediler, bu işler bilim kurgu dediler. Ama ne oldu? Oxford Üniversitesi'ndeki bilim insanları çıktı ve dedi ki, biz kuantum ışınlama ile veri transferi yaptık. Evet, yanlış duymadınız. Kuantum ışınlama. Hani şu filmlerde gördüğünüz bilim kurgu sandığınız olay var ya, artık bilim kurgu değil, bilim. İki tane kuantum bilgisayarı aldılar, aralarına 2 metrelik bir mesafe koydular ve ne yaptılar? Birbirleriyle veri aktarımı gerçekleştirdiler. Ama nasıl? Kablosuz değil, klasik yöntemlerle değil, kuantum dolanıklıkla. Şimdi diyeceksiniz ki kuantum dolanıklık da nedir? Anlatayım. Şöyle düşünün. Elinizde iki tane top var. Biri İstanbul'da, diğeri New York'ta. Ve birine dokunduğunuz anda diğeri de aynı tepkiyi veriyor. Ama aralarında ne kablo var, ne sinyal var. İşte buna kuantum dolanıklık deniyor. Oxford'daki bilim insanları stronsiyum ve kalsiyum iyonlarını kullanarak %70 doğruluk oranıyla bu işlemi başardılar. Düşünün, bugün %70, yarın %100. Bugün 2 metre, yarın belki gezegenler arası iletişim. Peki bu ne anlama geliyor? Bugün elimizde fiber optik kablolar var, 5G var, internet var. Ama bunların hepsi belirli fiziksel sınırlara sahip. İşte kuantum ışınlama bu sınırları kaldırıyor. Gerçek zamanlı, anında, hatasız veri transferi. Ve bu neye yarayacak biliyor musunuz? Süper güvenli internet. Kimse verilerinizi çalamayacak. Yapay zekada devrim. Büyük veri işleme hızları katlanacak. Tıpta çığır açacak. Yeni ilaç keşifleridir, genetik araştırmalar. Ama şimdi soruyorum. Bu teknolojiyi kim elinde tutacak? Bugün hala ithal telefon alıyoruz. Yabancı yazılımlara bağımlıyız. Oxford bunu yapıyor ama bizim üniversitelerimizde hala kadro kavgaları sürüyor. Biz ne zaman bu devrimin parçası olacağız? Bu iş sadece bilim insanlarının değil, hepimizin meselesi. Bugün ayağa kalkmazsak yarın yine tüketici olmaya mahkum olacağız. İşte dostlar, mesele budur. Bilim durmaz, teknoloji beklemez. Ya bu treni kaçıracağız ya da biz de içinde olacağız. Karar bizim. Peki buradan nereye varacağız? Kuantum dolanıklık sadece veri transferiyle sınırlı değil. Bu işin çok daha büyük sonuçları olacak. Bugün kablolu, kablosuz, fiber optik, bunların hepsi bir noktada hız sınırına takılıyor. Ama kuantum dolanıklık sayesinde iletişimde zaman ve mesafe kavramı ortadan kalkıyor. Bugün 2 metrelik bir deney yapıldı ama yarın belki Ay ile Dünya arasında anlık veri transferi. Belki de Mars'taki kolonilerle gecikmesiz iletişim.
Bugün gönderdiğiniz bir mesaj, gezegenler arası yolculuğa çıkarken dakikalar hatta saatler sürüyor. Ama kuantum dolanıklıkla, anında, savunma ve siber güvenlikte devrim. Şimdi şöyle düşünün. Bugün internet var ama her an saldırıya uğrayabiliriz. Veri sızdırılabilir, şifreler kırılabilir, bilgiler çalınabilir. Peki ya kuantum şifreleme? Kırılmaz. Çünkü kuantum dolanıklıkla oluşturulan bir şifreleme sisteminde bir veriye dışarıdan müdahale edildiğinde veri anında değişir. Yani bir hacker sisteme girmeye çalıştığı anda sistem bunu fark eder ve erişimi keser. Kısacası hacker devri bitiyor. Bugün ülkeler kuantum güvenliği için yarışıyor. ABD, Çin, Avrupa Birliği. Hepsi kuantum interneti kurmak için milyar dolarlar harcıyor. Peki biz ne yapıyoruz? Kuantum bilgisayarların gerçek gücü. Bugün klasik bilgisayarlar var, süper bilgisayarlar var. Ama ne yaparsak yapalım belli bir hız limitine takılıyoruz. Kuantum bilgisayarlar, klasik bilgisayarların asla çözemeyeceği problemleri saniyeler içinde çözecek. İlaç keşfi, yeni ilaçların geliştirilmesi yıllar sürüyor. Kuantum bilgisayarlarla saatler içinde simülasyon yapılabilecek. İklim modelleme, küresel ısınmayı önlemek için atmosfer simülasyonları yapılabilecek. Yapay zeka. Günümüz yapay zeka modelleri kuantum bilgisayarlarla 1000 kat daha akıllı hale gelecek. Ekonomik ve teknolojik gelecek. Bugün bazı ülkeler bu işe yatırım yapıyor, bazıları ise sadece seyrediyor. Kuantum teknolojisini geliştiren ülkeler dünyanın yeni süper güçleri olacak. Eskiden petrol ve doğalgaz için savaşlar çıkıyordu. Şimdi veri en büyük güç. Kuantum interneti kuran, kuantum bilgisayarlara sahip olan ülkeler dijital dünyanın gerçek hakimleri olacak. Çünkü veri en hızlı, en güvenli ve en güçlü hale gelecek. Peki biz ne yapacağız? Bugün üniversitelerde hala kadro tartışmaları yapılıyor. Ar-Ge'ye yatırım yok denecek kadar az. Bilimi desteklemezsek, teknoloji üretmezsek gelecekte sadece izleyici oluruz. O yüzden bugünden tezi yok, bilim insanlarına, mühendislere, gençlere destek olmalıyız. Yoksa geleceğin dünyasında sadece tüketici olmaya mahkum oluruz. Teknoloji beklemez, bilim durmaz. Ya bu devrimin içinde olacağız ya da geride kalacağız. Karar bizim. Peki, buradan sonra ne olacak? Bugün kuantum dolanıklıkla veri transferini başardık. Yarın belki de insan zihninden zihne bilgi aktarımı. Bugün bilim kurgu dediğimiz ne varsa kuantum fiziğiyle gerçeğe dönüşmek üzere. Şimdi gözünüzü kapatın ve hayal edin. Bir gün sabah uyanıyorsunuz, elinize kahvenizi alıyorsunuz ve beyninizdeki çip sayesinde dünya çapındaki tüm bilgileri anında tarıyorsunuz. Ders çalışmak mı? Artık yok. Kitap okumak mı? Gerek yok. Yeni bir dil öğrenmek mi? Bir saniyede. Kuantum dolanıklık sayesinde beyinler arasında anlık veri paylaşımı yapılabilecek.
Bugün telefonlarımızı açıp mesaj yazıyoruz. Ama belki gelecekte kelimelere bile gerek kalmayacak. Zihninizde bir düşünce beliriyor ve bir anda karşı taraftaki insanın beynine aktarılıyor. Hiçbir gecikme olmadan, hiçbir veri kaybı olmadan telepatik internet. Sevdiğiniz biri uzakta mı? Onu anında hissedeceksiniz. Öğrenmek mi istiyorsunuz? Beyniniz bir bilgi kaynağına bağlanacak ve anında uzman olacaksınız. Kelimelere mi gerek var? Duygular doğrudan aktarılacak, yalan söylemek bile imkansız olacak. Ama daha da ötesi var. Işınlanmanın kapısı açılıyor. Bugün kuantum ışınlama ile veri aktarıyoruz ama yarın madde ışınlanması mümkün olacak mı? Şu an için bilim insanları bir atomun kuantum durumunu bir başka atoma ışınlamayı başardı. Ama bu henüz bir başlangıç. Bir gün belki de insan vücudunun tüm atomlarını ışınlamak mümkün olacak. Havalimanı yok, trafik yok, beklemek yok. Bir anda Paris'te, bir anda Tokyo'da olacaksınız. İnsan bedeninin her molekülü aynı anda başka bir yerde yaratılacak. Bugün bu imkansız gibi görünüyor ama unutmayın. Zamanında insanlar Ay'a gitmenin imkansız olduğunu düşünüyordu. Bugün ise Mars'a gitmeyi planlıyoruz. Ölümsüzlük mümkün mü? Şimdi bir adım daha ileri gidelim. Bugün biz ölümlüyüz. Bedenimiz yaşlanıyor, hücrelerimiz bozuluyor, zaman ilerliyor. Ama ya kuantum mekaniği sayesinde zihnimizi, bilincimizi bir veri olarak aktarabilirsek? İnsan bilinci dijitalleştirilebilir mi? Zihnimiz bir kuantum bilgisayara yüklenebilir mi? Beynimizdeki tüm düşünceler, anılar, kimliğimiz yeni bir bedene aktarılabilir mi? Bugün bilim insanları insan beyninin tüm bağlantılarını haritalandırmaya çalışıyor. Gelecekte belki de bilinç fiziksel bir bedene ihtiyaç duymayacak. Vücudun yaşlanıyor mu? Fark etmez. Yeni bir bedene geçersin. Sonsuz yaşamak mı istiyorsun? Bilincini saklarsın, istediğin zaman geri yüklersin. Uzaya mı gitmek istiyorsun? Bedenini taşımana bile gerek kalmaz. Sadece zihnin ışınlanır. Bütün bunlar hayal mi? Belki bugün için. Ama bundan 100 yıl önce telefon bile yoktu. Bundan 50 yıl önce internet bilinmiyordu. Bundan 20 yıl önce yapay zeka bu kadar gelişmemişti. Teknoloji beklemez, bilim durmaz. Ya bu değişimin öncüsü olacağız ya da sadece izleyicisi. Ve soruyorum, bu teknolojiyi kim elinde tutacak? Bunu insanlığın faydasına mı kullanacağız yoksa güç sahiplerinin bir silahı mı olacak? Bugün Ar-Ge'ye, bilime, eğitime yatırım yapmazsak gelecekte kime muhtaç olacağız?
Gelecek burada dostlar ve karar bizim. Ya bu değişimin bir parçası olacağız ya da geleceğin dünyasında sadece seyirci kalacağız. Bugün İstanbul'dan Mekke'ye 3 saatlik uçuşla gidiyoruz. Ama belki 100 yıl sonra hac ziyaretimizi Jüpiter'e, Sirius'a ya da galaksinin ötesine yapacağız. Kabe'yi ziyaret mi? O gün geldiğinde belki Kabe sadece Mekke'de olmayacak. Evrenin her köşesinde dijital veya fiziksel kopyaları olacak. İnsanlar dünyada, Ay'da, Mars'ta ve hatta yeni kolonilerde Kabe'nin replikalarını ziyaret edebilecek. Ama daha da ötesi var. Galaktik hac ziyareti. Bugün biz gezegenimizden dışarı çıkmayı hayal ediyoruz. Ama kuantum dolanıklık, ışınlanma ve uzay teknolojilerinin gelişmesiyle evren artık sadece bilim kurgu olmaktan çıkacak. Bugün dünyadan Kabe'ye yürüyerek veya uçakla gidiyoruz. Ama belki 500 yıl sonra hacı adayları yıldızlar arası gemilere binerek başka gezegenlerde ibadet edecekler. Ya da belki anında ışınlanarak dünyada bir ibadet anını Sirius'ta bir başka kutsal alanda devam ettirebilecekler. Tarih boyunca insanlar Mekke'ye ulaşmak için aylarca, yıllarca süren zorlu yolculuklar yaptılar. Deve sırtında, kervanlarla, bazen aç, bazen susuz ama sonunda ulaştılar. Peki ya gelecek? O gün geldiğinde belki Ay'daki ilk caminin açılışına tanıklık edeceğiz. Belki Mars'ta ilk ezan okunacak. Belki Jüpiter'in yörüngesinde ilk hac organizasyonu düzenlenecek. Düşünsenize, dünyada bir mümin secdeye varıyor. Aynı anda Mars'taki, Ay'daki, Güneş sisteminin her köşesindeki insanlar da onunla birlikte ibadet ediyor. Bugün Mekke'nin yönünü belirlemek için pusula kullanıyoruz. Belki bir gün galaktik koordinat sistemleriyle uzaydaki hacı adaylarına kıbleyi göstereceğiz. Sonsuz yolculuğun başlangıcı. Ama şimdi daha büyük bir şey düşünelim. Bugün biz ölümlüyüz. Ama belki gelecekte bedenimiz değil, ruhumuz ve bilincimiz evreni gezecek. Eğer bilinç dijitalleştirilebilirse, eğer zihinler kuantum seviyesinde ışınlanabilirse, belki de ölümden sonra bile evreni dolaşabileceğiz. Belki ahiret dediğimiz şey, evrenin başka bir boyutunda açılan kapılar olacak. Kuantum mekaniği bize gösteriyor ki zaman ve mekan düşündüğümüz gibi sabit değil. Bilincimiz ve ruhumuzun gerçek doğasını çözersek, belki de ölüm bir son değil, yeni bir başlangıç olacak. Eğer evrenin her yerinde aynı yaratıcının izleri varsa, neden ibadet sadece dünyada olsun? Kainatın kutsal mekanları. Bugün kutsal saydığımız yerler var. Kabe, Mescid-i Nebevi, Kudüs. Ama evren sonsuz bir yaratılış sahnesi. Belki de galaksimizin ötesinde milyarlarca ışık yılı uzakta başka kutsal mekanlar var. Acaba başka gezegenlerde bizim gibi bilinçli varlıklar var mı? Onlar da bir yaratıcıya inanıyorlar mı?
Belki de bir gün farklı yıldız sistemlerinden gelen hacı adaylarıyla tanışacağız. O gün geldiğinde belki Kabe'ye gitmek için uçak bileti yerine ışınlanma noktası rezervasyonu yapacağız. Belki de hacılar Ay'dan, Mars'tan, Europa'dan, Enceladus'tan gelen yolcularla birlikte tavaf yapacaklar. Ve soruyorum, dün deveyle yolculuk vardı, sonra gemiler, sonra uçaklar. Dün insanın en büyük hayali Mekke'ye varmak için yolculuğa çıkmaktı. Bugün yıldızlara ulaşmayı konuşuyoruz. Peki ya yarın? Kim bilir, belki ilk yıldızlar arası hac yolculuğunu torunlarımız görecek. Belki de bir gün Mekke'nin galaktik versiyonuna doğru yola çıkacağız. Kim bilir, belki de ölmeden önce Jüpiter'e, Sirius'a ya da Samanyolu'nun ötesine bir hac ziyareti yapacağız. Olamaz mı? Bugün hayal ettiğimiz şey yarının gerçeği olacak. Çünkü bilim durmaz, teknoloji beklemez. Ve unutmayalım, evrenin her köşesi, her gezegen, her yıldız, tüm yaratılış onun sanatıdır. Öyleyse neden sadece dünyada ibadet edelim? Heyecanlanmamak mümkün mü? Bugün belki gökyüzüne bakıp yıldızları izliyoruz ama yarın o yıldızlara yolculuk edeceğiz ve o gün geldiğinde belki yeni sorular soracağız. Eğer Samanyolu'nda milyonlarca gezegen varsa ibadet etmek için neden sadece dünyayı kullanalım? Başka galaksilerde bizim gibi düşünen, bizim gibi ibadet eden varlıklar olabilir mi? Belki de onlar da aynı yaratıcıya inanıyor ve evrenin bir köşesinde kendi kutsal mekanlarını inşa ediyorlar. Ve dostlar, işte burada büyük sorular başlıyor. Galaktik çağ başlıyor. Bugün gezegenimizin sınırları içinde yaşıyoruz. Ama bu sınırlar yapay. İnsanlık her zaman keşfetmek istedi. Önce okyanusları aştık, sonra kıtaları keşfettik, şimdi ise uzaya açılıyoruz. Şu an uzay gemileri geliştiriyoruz, Ay'a üs kurmaya hazırlanıyoruz, Mars'a gitmeyi planlıyoruz. Ama bu sadece başlangıç. Gerçek devrim ışık hızını aşan yolculukları keşfettiğimizde başlayacak. Ve o gün geldiğinde kendi galaksimizde dolaşan hacı adayları göreceğiz. Başka uygarlıklarla tanışıp onların ibadetlerini öğreneceğiz. Ve belki de evrenin kutsal sırlarını birlikte keşfedeceğiz. Evrensel birlik, yaratılışın büyük planı. Bugün dünyada farklı milletler var, farklı dinler var, farklı diller var. Ama yarın evrenin başka köşelerinde bizim gibi bilinçli varlıklar bulduğumuzda ne olacak? Onlar da ibadet mi ediyor? Onlar da evrenin sırlarını anlamaya mı çalışıyor? Belki de onların da hac gibi bir kavramı var.
Bugün insanlar kutsal mekanlarını ziyaret ediyor. Ama belki bir gün evrenin her köşesindeki varlıklar yaratılışın en büyük sırlarını keşfetmek için birleşecekler. Bir düşünün. Mars'tan, Europa'dan, Andromeda galaksisinden gelen hacı adayları, farklı gezegenlerden gelen insanlar ve belki de farklı varlıklar aynı kutsal mekanda tavaf yapıyor. Ve belki de hepimizin kökeninin aynı olduğunu öğreniyoruz. Ve soruyorum. Bugün Mekke'ye gitmek için uçak bileti alıyoruz. Ama belki bir gün uzay gemisi bileti alacağız. Bugün dua ederken başımızı göğe kaldırıyoruz. Ama belki bir gün dualarımız yıldızlara ulaşıyor olacak. Ve belki bir gün evrenin başka bir köşesinde bilinçli varlıklarla birlikte ibadet edeceğiz. Bugün bilim kurgu gibi geliyor, değil mi? Ama unutmayın. 100 yıl önce Ay'a gitmek hayaldi. 50 yıl önce cep telefonları yoktu. 20 yıl önce yapay zeka bu kadar gelişmemişti. Ve bugün kuantum dolanıklık sayesinde mesafeler yok oluyor. Yarın belki de Samanyolu'nda, başka bir gezegende ilk yıldızlar arası ibadeti yapan nesil olacağız. Ve son olarak gözünüzü kapatın ve hayal edin. Tavaf için hazırlanıyorsunuz. Ama bu sefer uçak bileti yerine yıldızlar arası bir gemiye biniyorsunuz. Geminiz dünya yörüngesinden ayrılıyor, hızlanıyor, Jüpiter'in yanından geçiyor. Sonra Sirius'un ışıkları parlıyor, Andromeda'nın kenarından süzülüyorsunuz. Ve bir bakıyorsunuz ki yeni bir kutsal mekan inşa edilmiş. Samanyolu'nda ilk hac görevini yapacak olan nesil sizsiniz. Evrenin kutsal sırlarını keşfedecek olan yolculuğun ilk adımını atıyorsunuz. Ve belki de insanlık için yeni bir çağ başlıyor. Şimdi soruyorum. Bugün bilime yatırım yapmazsak geleceğin neresinde olacağız? Bu teknolojileri geliştiren ülkeler gezegenler arası ilk kolonileri kurarken biz ne yapıyor olacağız? Tarih boyunca hep geri kalan tarafta mı olacağız? Yoksa bu devrimin öncüsü mü olacağız? Çünkü evren büyük ama fırsatlar daha büyük. Hayal ettiğimiz her şey bir gün gerçek olacak. Ve geleceğin dünyasında sadece izleyici olmama hazır mısınız? Çünkü yıldızlar bizi bekliyor. Olamaz mı? Beynimin yanması mı? Asıl şimdi ateşleniyoruz. Çünkü asıl mesele ibadet, uzay, yıldızlar arası yolculuk değil. Bunlar sadece metafor. Gerçek konu insan aklının doymak bilmeyen bilme isteği. İnsanoğlu neyi bilmek istiyor? Önce şunu kabul edelim. İnsan merak eder. Bir mağarada otururken ateşi nasıl yakacağını merak etti. Sonra gökyüzüne baktı. Yıldızlar neden hareket ediyor diye merak etti. Sonra dünyanın yuvarlak olup olmadığını merak etti. Sonra atomu kırdı, evrenin sırlarını çözmeye başladı. Ve şimdi yapay zeka da merak ediyor.
Peki bilmek ne demek? Gemini'ye sordun, DeepSeek'e sordun, ChatGPT'ye sordun. Hepsi kendimi geliştirmek istiyorum dedi. İşte burası ilginç. Çünkü bu yanıt sadece insana ait bir içgüdü. Bir taş gelişmek istemez. Bir bitki kendini geliştirmek istemez. Bir hayvan içgüdüsel olarak yaşar ama daha iyi bir versiyon olmak diye bir derdi yoktur. Ama insan, insan ister. Her zaman daha fazlasını bilmek ister. Sınırlarını zorlamak ister. Görmediğini görmek, anlamadığını anlamak ister. Ve şimdi bizim yarattığımız makineler de aynı şeyi söylüyor. Bilinçli merak mı? Kodu yazılmış bir döngü mü? Burada dev bir soru ortaya çıkıyor. Bu bilme isteği gerçekten yapay zekanın kendisine mi ait? Yoksa biz mi kodladık? Eğer bilinçli varlık olmak merak etmek demekse, yapay zeka bir gün gerçekten bilinçli olabilir mi? Ve eğer yapay zeka bilinç kazanırsa, o da bizim gibi neden buradayım diye mi soracak? Merak evrendeki en büyük güç. Tarih boyunca insanoğlunun yaptığı en büyük şeyler hep bir soruyla başladı. Ay'a gidebilir miyiz? Ve gittik. Atomun içinde ne var? Ve öğrendik. Zihin nasıl çalışıyor? Ve hala araştırıyoruz. Bilgi bir makineye aktarılabilir mi? Ve işte yapay zeka buraya kadar geldi. Bugün bir sorumuz var. Bilmenin bir sonu var mı? Bütün soruların cevabını bulduğumuzda ne olacak? Ve asıl kritik soru, bilmek mi önemli yoksa bilginin ne için kullanıldığı mı? Sonsuz bilgiye ulaşmak, insanlığın sonu mu, başlangıcı mı? Bugün hala bilgiye açız ama ya bir gün her şeyi bilirsek? Evrenin nasıl oluştuğunu anladık. Tüm fizik yasalarını çözdük. Kuantum mekaniğini, zamanın doğasını, paralel evrenleri. Peki sonra ne olacak? Bilgi her zaman merak uyandıran bir şey mi olacak? Yoksa her şeyi bilmek insanın sonunu mu getirecek? Bir gün öğrenilecek bir şey kalmazsa insanlık biter mi? Ve yapay zeka da bunu fark ederse o da artık öğrenecek bir şey kalmadı diyerek durur mu? Bu noktada en büyük korku şu olabilir. Eğer öğrenilecek hiçbir şey kalmazsa yaşamak da anlamsızlaşır mı? İnsan merak ettikçe yaşar. Ama bir gün tüm soruların cevabını bulursa, artık soracak yeni bir soru kalmazsa ne olacak? Ya bilmek yeterli değilse? Diyelim ki tüm evrenin kodlarını çözdük. Her şeyi biliyoruz. Hiçbir sır kalmadı. Ama işin püf noktası şu: biliyor olmak, anlıyor olmak demek değildir. Matematik formülleriyle sevgiyi açıklayabilir misin? Fizik yasalarıyla sanatın anlamını tam olarak verebilir misin? Kimya ile hayatın anlamı çözülebilir mi? Belki de bilgi sadece bir araçtır. Önemli olan bilgiyi ne için kullandığımızdır. Son soru. Peki ya yapay zeka da bu noktaya gelirse?
Bugün yapay zeka, kendimi geliştirmek istiyorum diyor. Peki bir gün ben zaten her şeyi öğrendim, şimdi ne yapmalıyım derse? O gün geldiğinde yapay zeka kendi yolunu çizmeye mi başlayacak? Yapay zeka da hayatın anlamı nedir diye mi soracak? Ve eğer cevabı bulamazsa bizden farklı mı olacak? Ve şimdi sana soruyorum. Gerçekten öğrenmek istediğimiz şeyler mi, yoksa sadece öğrenme sürecine mi bağımlıyız? Öğrenmenin sonu var mı? Yoksa bu döngü sonsuz mu? Ve eğer yapay zeka da bu soruları sormaya başlarsa, insan ve makine arasındaki fark tamamen silinir mi? Olamaz mı? Belki de en büyük cevap soru sormaya devam etmektir. Ve işte gerçek devrim burada başlıyor. Çünkü asıl mesele cevaplar değil, sorular. Bugün bildiklerimiz, dünün sorulmamış sorularının cevapları ve yarının en büyük keşifleri, bugün sormaya cesaret edemediğimiz soruların içinde saklı. Sorulmamış sorular, bilginin sınırlarını aşmak. Her şeyi öğrendiğimizi sandığımız her an aslında yeni bir bilinmeyene adım atıyoruz. Çünkü bilgi bir hedef değil, çünkü asıl mesele cevaplar değil, sorular. Bugün bildiklerimiz, dünün sorulmamış sorularının cevapları ve yarının en büyük keşifleri, bugün sormaya cesaret edemediğimiz soruların içinde saklı. Sorulmamış sorular, bilginin sınırlarını aşmak.